Seviyorum.
<laughs> Oğlum bu bizim karaoke yayınları. Dur o zaman bir dakika. Şimdi başkanımız hazır bunu bir söylemişken yakın zamanda. O zaman hazır mıyız chat? Haydi bakalım o zaman be. Hadi bakalım be. Discord geliyorum geliyorum. Hem beni öldürdün hem... Ha, o bu değildi değil mi lan? Hakan Altun'u görünce otomatik ona gidiyor. Ses iyi mi şu an? Vay be. Her şey her şey senin için. Dualarım, duygularım, düşlerimde bakışlarım, hep seni söylüyor şarkılarım. Her şey her şey senin için. Dualarım, duygularım, düşlerimde bakışlarım. Hep söyleme orospu çocuğu, hep seni söylüyor şarkılarım. Umrumda değil, kim duyarsa duysun, varsın olsun, kim görürse. Nasıl? İyi miydi? Devam edebilirim istiyorsanız. Nasıldı? Oğlum ben nameleri iyi veriyorum. Şakal. Neydi lan o şarkının adı? Akşama şey vardı. Neydi lan o? Onun aynısını yapabiliyorum yani. Neydi o şarkı? Lan neydi ya? Ha. Tamam. Bir dakikada nasıl şakal olunur? Hadi bakalım, bu da TikTok'a gitsin. I miss you. Ne hala? Ya ya. Ya ya. Ya ya. Korona midye sahil. Kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı viski. Oh yengeniz heyecanlı düştü. Akşam evi var mı? İşte yalnız içen varsa gitsin. Eskiden ağlardım. Bu ne ananı sikim şey. İmdat imdat. Baba bu değil ya. Ben bu şarkıyı söyleyemiyorum amına koyayım bana. Şunu açmam lazım benim he. Bu. Ben bunu söylüyorum aga. He.
Bak bunu harbi iyi söylüyorum bu arada. Unuttum. İçime büyük gurur. Saplanmıştı bir bir. Yalnızlıktan korkmuştum. Ağlıyordum sinirden ve uyumuştum direnip. Bir haftadır iş için çekinecektim fotoğraf. Gittim fotoğrafçıya. <laughs> Otur dedi gülümse. Gülümseyemem dedim. Bu benim için zor, fazla değil, 3 santim vesikaya yeterli. Ha, her yanımı affettim, götü darma duman ettim, kendime zindan ettim. Desinler lanetli, bu çocuk ağız çekti, her şeyden vazgeçti. Tamam yeter amına koyayım, yeter ya, sesim kısılıyor sonra ya, yeter. Allah Allah. He, geçti mi Eko? Tamam mı? Ne oldu amına koyayım, sakso yatarmış gibi burada. Şunu bir ön plana alayım ya. Abi inşallah bir daha söylemezsin. Niye kardeşim benim? Niye kardeşim tam olarak? Şarkıya sıçtım. Bence bunu gayet iyi söyledim bu arada. Ya bence yani bu. Şöyle odaya da bir gireyim. Alo.
Duyanlara. O oğlum. Alo Eray.
Duymayanlara.
Aa ne kadar komik ya, değil mi? Çok gül gül öldük ha.
Eray sen mi söylüyorsun?
Oğlum nereden geliyor şakalar aklınıza sizin? Nasıl buluyorsunuz bunları?
Anlık.
Vay amına koyayım lan, nereden aklınıza geldi yine ya?
Oğlum.
Vay be. RT daha iyiydi. Ya başkanımız da iyidir zaten yani öyle.
Benim bir kafam orada karıştı bu arada.
Allah hocam bir şey söyleyeceğim. Ben mahvettim performansımı beğeniyorum bu arada. İyi miydi?
Kanka ben sana sadece şunu söyleyeyim.
He.
Senin az önceki performansından sonra ototune'un gerçekten bir sanat olduğuna karar verdim. Bir insanın sesi ototune'da da detone olur mu amına koyayım ya?
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu ayarlanmış değil çünkü. Ayarlanmış olsa burada sana amına koyayım yeni bir Cengiz Kurtoğlu gelir buraya ama ototünlü versiyonu.
Baba bunu nereye ayarlayacaksın? Olmayan notalara çıkıyorsun amına koyayım.
Lan
Program şaşırdı ya.
ya baba, oğlum sen aptal mısın?
<laughs> Kim?
Sen.
Nasıl?
Tamam ben gideyim amına koyayım 2-3 gün sonra bir HypeZex'in stüdyosuna. Ondan sonra orada bir yayınımı yapayım. Şarkımı söyleyeyim. Bak bakalım o zaman yeni bir rapçi.
Yap lan.